Utanıyorum. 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 Her sabah haberinden. Bir kadın daha katledilmiş bütün o çığlıklarına rağmen. Utanıyorum yalancı devletimden. Kalpleri kararmış insanların insafına kaldı tüm ülkem. Utanıyorum şu aziz milletimden. Hem kendini her şeyden çok sevip hem de kendinden utanırken. Utanıyorum en çok da kendimden. Her şeyin farkında olup da bilerek gözümü kapatırken. Uzanıyorum sıcacık yatağımda. Acaba kaç kişi yaşayamıyor bunu cennet vatanımda? Susamıyorum, kötülükleriniz aklımda. Madem Maraş, Gezi ve Saraçhane, masuma karşı topyekün savaş, unutamıyorum. Bebek öldüren doktorlar var, yanlış duymadın, bir daha söyleyeyim. Bebek öldüren doktorlar var para kazanmak için. Bunları duyunca utanıyorum. Ben de insan olmaktan çıktım. Ben de insan olmamaya çaremi bulamıyorum. Ne ara bu hale geldik, hala bebek gibi kalabilseydik düşmanlarımızı bile severdik. Neden hep bunları düşünüyorum? Herkesten bıktım, storylerden, haberlerden. Ülkeme dair güzel bir şey yapmaya üşeniyorum. Utanıyorum her sabah haberinden. Bir kadın daha katledilmiş bütün o çığlıklarına rağmen. Utanıyorum yalancı devletimden. Kalpleri kararmış insanların insafına kaldı tüm ülkem. Utanıyorum şu aziz milletimden. Hem kendini her şeyden çok sevip hem de kendinden utanırken. Utanıyorum en çok da kendimden. Her şeyin farkında olup da bilerek gözümü kapatırken. Utanıyorum. Hiç boşa konuşma Seco be, sonumuz diktatörlük ve adaletsizlik. Tek çaremiz sizsiniz, siz de bir çareyseniz bize düşen çaresizlik. Her söyledikleri yalan, boş yere yaşanan hayat kime vaat edilmiş? Sana bana olmadığı kesin, olmayacak boş şeyleri yad edin siz. Utanıyorum uğruna dökülen kanlarına, sabah çiğ gibi sardı toprağımı ama ben basamıyorum. Seni ileri taşımadıkça, hayatı insanca yaşamadıkça, muasıra ulaşamadıkça evladın olmakta utanıyorum. Her sabah haberinden bir kadın daha katledilmiş bütün o çığlıklarına rağmen. Utanıyorum yalancı devletimden. Kalpleri kararmış insanların insafına kaldı tüm ülkem. Utanıyorum şu aziz milletimden. Hem kendini her şeyden çok sevip hem de kendinden utanırken. Utanıyorum en çok da kendimden. Her şeyin farkında olup da bilerek gözümü kapatırken. Utanıyorum.